MENA Dedektör'den hepinize merhabalar. Bugün sizlere Minelab firmasının üretmiş olduğu equınox yedi yüz modelinden bahsetmek istedik. Önceden altı yüz modeli de vardı. Artık equınox serisinin en genç elemanı yedi yüz. altı yüz modelinin artık üretimi durduruldu. Cihaz kolay kullanımlı, multi frekansı sahip. Cihazda dört farklı frekans seçeneği var. Su geçirmez, sahilde de arazide de kullanımı uygun ve yarı amatör seri olarak geçer. Cihazın kullanımı basittir. Cihazı yan taraftaki düğmeden çalıştırdık. Ekran parlaklığını açıyorum daha iyi görebilmeniz için. Cihaz Multi I Q'da isterseniz tek frekansla seçebilirsiniz. Değerli metal. Tabi ofis içerisinde olduğu için maalesef derinlik kapalı çalışıyoruz. Hassasiyet kapalı çalışıyoruz. Demir. İsterseniz komple de silebiliriz demiri. Diğer Minelab modelleri gibi yine pinpointer özelliği var. Bastık, başlığın ortasını nişangah gibi düşünün. Malzeme tam başlığın ortasına der. Bu da sizi geniş alanda dar kazmanızı sağlar. Yani geniş alanda büyük bir alan kazmak yerine tam hedefin üzerini kazdırır. Cihaz portatif, e, su geçirmez şaft dediğimiz e, toplanabilir şaft sistemiyle çalışır. Cihazla işimiz bittikten sonra çantamızı çok kolaylıkla katıp yolumuza bakabiliriz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Aklınıza takılanları yorumlar kısmında bize iletin. Hoşça kalın, iyi günler dileriz.